Eşsiz bir doğayla temiz havanın, gökyüzüne uzanan dağlarla binlerce gölün ve kaynayan nehirlerin ahengini yaşayabileceğiniz bir ülkedir Kırgızistan. Tarihin en köklü halklarından biri olan Kırgızlar, göçebe kültürünün de temsilcisidir. Çok eski zamanlardan beri varlıklarını sürdüren Kırgızlar, tarih boyunca doğudan batıya, batıdan doğuya göçmüşler ve tarih sahnesinde önemli bir yer edinmişlerdir. Kırgızlar, Büyük Kırgız Kağanlığı'nı kuracak kadar ulu bir halktır. Kuzeyde Kazakistan, batı ve kuzeybatıda Özbekistan, güneybatıda Tacikistan ve güney ve güneydoğuda Çin Halk Cumhuriyeti, Kırgızistan'ın sınır komşularıdır. Sınırlarının uzunluğu 4503 kilometre olan Kırgızistan'ın yüz ölçümü 198.500 kilometre karedir. Ülkenin %94'ünü dağlık alanlar oluşturmaktadır. Deniz seviyesinden ortalama yüksekliği 2750 metredir. Kırgızistan dağları Pabyeda, Han Tengri ve Lenin gibi dünyanın en yüksek zirvelerine sahiptir. Kırgızistan, içilebilir su kaynakları bakımından dünyanın en zengin ülkelerindendir. Dağ gölleri Sarıçelek ve Çatırköl ve dünyada Kırgızistan'ın incisi olarak tanınan Issık Göl, ülkenin gurur kaynaklarıdır. Arslanbap fındık ormanları bir doğa harikasıdır. 1991'de bağımsızlığını ilan eden Kırgız Cumhuriyeti demokratik bir ülkedir. Ülkenin başkenti Bişkek'tir. Kırgızistan, 5 milyondan fazla nüfusa ve çok uluslu bir yapıya sahiptir. Farklı dinlerden insanların inanç özgürlükleri anayasayla güvence altına alınmıştır. Kırgızistan ekonomisinin temelini tarım, su enerjisi, yeraltı zenginlikleriyle bunların işletilmesi ve sanayi sektörü oluşturmaktadır. Ülkedeki hukuksal düzenleme ve vergi kolaylıkları yatırımı çekici hale getirmektedir. Bu düzenlemeler uluslararası uzmanlar tarafından da çok olumlu değerlendirilmektedir. Kırgızistan, yatırım yapmak için en çekici ve en karlı ülkelerdendir. Kırgızistan, altın rezervleri bakımından da lider ülkelerden biridir.
Kırgızistan güzel doğası ve zengin tarihi kültürel mirasıyla dünyanın önde gelen turizm merkezlerinden biri olmaya adaydır. Kutsal Sulayman Toğu ve Karahanlılardan günümüze gelen Özgön ve Burana tarihi eserleri UNESCO'nun Dünya Kültür Mirasları listesine girmiştir. Bu eserler dünya turizmcilerinin de ilgi odağıdır. Kırgızistan topraklarında uygarlık, kültür ve insanlığın en eski izleri bulunmuştur. Kırgızistan büyük bir kültür merkezidir. Eşsiz bir şiir okyanusu olarak tanınan Manas Destanı, 1995 yılında Birleşmiş Milletler tarafından Dünya Manevi Kültür Mirası olarak kabul edilmiştir. Manas Destanı'nın 1000. yılı bütün dünyada kutlanmıştır. Kırgız zanaatkarlarının dehasının en önemli göstergelerinden biri olan Bozüy, uygarlık tarihinde özel bir yere sahiptir. Kırgızistan, yüce dağların mekanıdır. Kırgızistan topraklarında farklı dinler uyum içinde bir arada bulunmuştur. Büyük İpek Yolu'nun şah damarı bir zamanlar Kırgızistan topraklarından geçmiştir. Kırgızistan, dünya zenginliklerini barındıran muhteşem bir ülkedir. Kırgızistan, parlak bir geleceğe sahiptir. Kırgızistan'a hoş geldiniz. Yüce dağların ve büyük medeniyetlerin ülkesine hoş geldiniz.